Oo, ula uşaklar. Hangi rüzgar attı sizi buraya? Bir söyleyin bakayım onu bana.
Ee, İsmail Bey, e, Hüseyin abiler sizle iş görüşmesi yapmaya gelmişler.
Ha. Ne işiymiş uşaklar? Çok üzgünüm ama biz artık çay işini dışarıdan temin ediyoruz. Size iş kalmadı uşağım.
Çay çorba işini bıraktık İsmail Bey.
Kabuğumuzu kırdık. Çay ocaklarında yeteneğimizi körelttiğimizi fark ettik.
Kurumumuzda e, vücut dili eğitimi vermek istiyoruz.
Ha, vücut dili eğitimi. E uşağım ben vücut dili eğitiminde bir numarayım da. Mesela yurt dışına gittiğimde tek kelime İngilizce bilmeydim ama hatunlarla gülerdik, eğleniydik. Nasıl yapaydım onu? Vücut dilimi kullanarak. <laughs>
O dilden değil İsmail Bey. Satışlarınızı arttıracak eğitimden bahsediyoruz.
Nasıl?
Şirket içi eğitimi İsmail Bey.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben bakarım. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ay, ay niye zahmet ettiniz canım? Masaya bırakın öyle. Sefa'ya hoş geldin. Ne kadar güzel. Aynen, hoş geldin, hoş. Kız ne kadar güzelsin. Hoş geldin, hoş geldin. Kendi eviniz gibi yerleşin oturun. Ben paltoları alacağım. Oturun kendi eviniz gibi. Ay niye zahmet ettiniz kızlar?
Günü neden burada yapıyorsun anlamadım yani Sultan.
Hayatım telefonda da dedim ya sana. Biraz değişiklik olsun dedim. Sonuçta herkesin evini gördük. Gelip biraz da Dünür'ün evini görelim dedim.
Kız, evde bir sorun falan yok değil mi? Biz yabancı değiliz yani. Laf çıkmaz bizden.
Ay Sultancığım, ben de evinde boya badana var zannettim. Ne bileyim Dünür'ün evinde yapınca yani öyle düşündüm.
Ay açıkçası ben de eve haciz geldi. Bizi o yüzden buraya çağırdı diye düşünmüştüm. Olabilir, Rıza Bey'in işleri kötü gidiyormuş galiba bu sıralar.
Kız ne kadar meraklısınız gıybet yapmaya. Sorun yok dediysek sorun yoktur da. Değişiklik olsun dedik. Malum herkesin evini gördük dedim az önce. Değişiklik bakın yeni bir ev, yeni mobilyeler, yeni perdeler. Azıcık inceleyin da.
E tamam da bunu bugün niye söylüyorsun? Tam yola çıkmıştık, varmak üzereydik.
Bunu bugün söylüyorum çünkü aklıma yeni geldi, unuttuydum. Allah Allah! Ne var ya? Sonra da haber verdik diye siz de bir garipsiniz yani.
Amanin, benim yokluğumda salonun popülasyonu artmış.
Emineciğim, bu gördüğün hanımefendiler benim altın günü arkadaşlarım. Bu seferlik sıra bendeydi. Biliyorsun değişiklik olsun diye Dünürzüm'ün evinde organize ettik. Keklerimiz, böreklerimiz hazır mı şekerim?
Ee, hazır ama Meltem Hanım'ın haberi var mı acaba?
Haberi yoktur, birazdan gelecek, haberi olacak. Hadi şekerim sen bize keklerimizi, böreklerimizi getir. Daha da nasılsınız? O, ben bakarım. Nermin geldi, Nermin. Merhaba. Geldi, evet. Üç, iki, bir. Sürpriz! Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Asıl siz hoş geldiniz. Merhaba.
İkizim, dünürzüm ve kankacığım. Tekrar hoş geldiniz.
Merhaba.
Kimler Meltem?
Arkadaşlarınız mı?
Onlara arkadaş demek yetersiz bir kelime. Onlar benim fitnelik kardeşim. Evet. Onlar benim fesatlık yoldaşım. Evet. Onlar benim gıybetlik takımım. Evet.
Ay beğenmenize çok sevindim gerçekten.
Çok güzel, içime çok sindi.
Süper.
Şükrü kadın elini çenesine götürdü.
İrem Hanım'ın anlattıklarından memnun değil anlamına geliyor İsmail Bey.
Ne diyorsun uşağım ya?
Ya olur mu öyle şey İsmail Bey? İrem'i tanımıyor musunuz? İrem çok iyi bir pazarlama müdürüdür.
Şükrü baksana. Bak, bak, bak Şükrü. Kadın avuçunun içini kaşıyor.
Oo, inanmıyorum.
Uşaklar, bu ne demek peki?
Bu hareket kız bir an önce sussa da gitsem anlamına geliyor.
E, e, ya uşağım, ne diyorsunuz siz ya?
Ya biz sana vücut dilinin öneminden bahsediyoruz İsmail Bey.
İrem Hanım vücut dili bilseydi şu anda konuşmazdı.
Gerçek mi diyorsun?
E, tabii ki. Kadını anlardı.
Tolga uşağım, ne yapacak şimdi?
Ha, kadın kafasını kaşıyor.
Uy, e peki bu ne anlama geliyor?
Herhalde bitlenmiş.
Yok sağ olun. Yok şey
Ama sizin için hazırladık bu tabağı.
Ama biz şimdi spordan geldik. Evet. Diyet yapıyoruz ya Sultan Hanım. Keşke siz de yemeseniz.
Ben yerim hepsini. Şunları şöyle koyayım.
Jetlak Özlem geldi.
Merhaba Emineciğim.
Hoş geldiniz.
Ah, merhaba komşum.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Altın gününüz mü var? Hayırdır?
Sultan Hanım.
Ah öyle mi?
Gel kız gel, köpek atalım.
Ee, şey... E, Valla beraber olmayı pek sevmediğim insanlar var ama madem çok ısrar ediyorsunuz, tamam geliyorum.
Ee, buyurun, buyurun.
Dur iki laf edeyim de dünürcüm dur. Ay e, biz çok gürültü ettik ya, özür dilerim mahiyetinde e, size bunu yapmıştım.
Ay estağfurullah, zahmet olmuş. Çok teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Hiç gerek yoktu.
Ay gerek yok olur mu? Bak ne güzel yeriz işte hep beraber.
Oldu o zaman.
Hadi gel oynayalım hadi biz de.
Ee, yok ben spordan geldim. Ee, siz buyurun. Sultan Hanım buyurun.
Ee, iyi de onun yanında böyle oturursan vallahi için geçer senin. Neyse ben susuyorum, konuşunca kötü oluyor. Ama otursun öyle. Ay dünürcüm gel. Merhaba. Geldi. Gel kız gel.
Kız gelin de oynayalım. Azıcık göbek atalım, rahatlarsınız.
Biz çok iyiyiz. Siz buyurun keyfinize bakın.
Evet, buyurun,
Çok iyiyiz biz.